Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle J E T Fen Bilimleri kitabımızdan D N A molekülünün kendini eşlemesini göreceğiz. Temsili bir D N A molekülü çizelim arkadaşlar. Buna birinci zincir, bu da ikinci zincirimiz olsun. Birinci zincirimizde adenin karşısına timin gelecek. Yine guaninin karşısına kim gelecek? Sitozin gelecek. Adeninle timin arasında arkadaşlar, guaninle sitozin arasında zayıf hidrojen bağları vardı. O zaman eşlenmenin sırasını anlatalım arkadaşlar. bir. Bağlar kopar. Arkadaşlar adeninle timin arasında, guaninle sitozin arasındaki bağlar kopacak. Koptuğundan dolayı ne olur arkadaşlar? Zincirler ayrılır. Evet. Birinci zincir buraya gelecek, ikinci zincir buraya gelecek. Birinci zincirimizin nükleotit dizilimi neydi? Adenin ve guanin. İkinci zincirimizin nükleotit dizilimi timin ve sitozin. üç. Sitoplazmadan serbest nükleotitler gelir. Nereden geliyormuş? Sitoplazmadan serbest nükleotitler gelir. Sitoplazmadan gelenleri maviyle çizelim. Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelecek. Timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına guanin gelecek. dört. Bağlar yeniden oluşur. Bağlar yeniden oluşur. Adeninle timin arasında, guaninle sitozin arasında zayıf hidrojen bağları oluşur. beş. Birbirinin aynısı, birbirinin aynısı iki yeni D N A molekülümüz oluştu arkadaşlar. Bakın buna birinci D N A molekülü dersek, buna da ikinci D N A molekülü dersek, gördüğünüz gibi adenin, timin, guanin, sitozin, adenin, timin, guanin, sitozin iki tane birbirinin aynısı yeni D N A molekülümüz oluştu. Devam edelim arkadaşlar. D N A'nın eşlenmesi çekirdekte gerçekleşiyor. Başlangıçta çekirdeğimizde bir tane D N A molekülü varken daha sonra çekirdekte ne oldu? İki tane yeni D N A molekülü oluştu. Bir tane iken iki tane. O halde çocuklar çekirdekteki nükleotit, fosfat, şeker ve toplam baz sayımız ne olacaktır? Artacaktır. Sitoplazmadan serbest nükleotitler geldiği için sitoplazmadakiler ne olacaktır? Azalacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanda kendini eşlemekte olan bir D N A molekülü şematize edilmiştir.
Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. D N A eşlenmesi sorularında şunu yapmamız gerekiyor. Birinci zincir buraya geldi. O zaman buna bir diyoruz. İkinci zincir nereye geldi? Buraya geldi. Buna iki diyoruz. Peki birinci zincirin karşısında kim var? iki. İkinci zincirin karşısında kim var? bir. O halde X zinciri birin aynısı, Y zinciri ikinin aynısı olacaktır. Yine Z zinciri birin aynısı, T zinciri ikinin aynısı olacaktır. X zincirinin nükleotit dizilimini yazınız. X zinciri birinci zincirin aynısı olacaktır arkadaşlar. bir. Y zincirinin nükleotit dizilimini yazınız. Gördüğünüz gibi Y zinciri ikinin aynısı olacak. T zincirinin nükleotit dizilimini yazınız. ikinin aynısı olacak. Z zincirinin nükleotit dizilimini yazınız. Birinci zincirin aynısı olacak. Birinci zincirin nükleotit dizilimi hangi zincirlerin nükleotit dizilimiyle aynıdır? Arkadaşlar birinci zincirin nükleotit dizilimi gördüğümüz gibi X ile ve T, X ile ve Z ile aynı. O zaman ne yazıyoruz? X ve Z. İkinci zincirin nükleotit dizilimi hangi zincirlerin nükleotit dizilimi ile aynıdır? İkinci zincirlerinki ise Y ve T ile aynıdır. Y ve T. Bu D N A molekülü eşlenirken kaç adet sitozin nükleotine ihtiyaç duyulur? Arkadaşlar bu D N A molekülünden aynı bir tane vardı, bir tane daha oluştu. Yani bir, iki, üç tanesi sitoplazmadan gelecek. Bu D N A molekülü eşlenirken kaç adet deoksiriboz şekerine ihtiyaç duyulur? Bakalım arkadaşlar, maviyle yazalım onu. Normalde bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane nükleotidimiz var. E on tane nükleotidimiz varsa her nükleotitlerde nükleotidin yapısı neydi arkadaşlar? Fosfat, şeker ve bazdı. Eğer benim on tane nükleotidim varsa on tane de şekere ihtiyacım vardır. Cevabımız on olacak. Peki B etkinliği. Aşağıda kendini eşlemekte olan bir D N A molekülü şematize edilmiştir. Verilen görsele göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Arkadaşlar lütfen şunu yapalım. K zinciri geliyoruz. Evet, A kimle aynıymış arkadaşlar? K zinciriyle aynıymış. Rengimizi değiştirelim. Kırmızıya dönelim. Kırmızıyı takip ediyorum çocuklar. Peki D kimle aynıymış? L zinciriyle aynıymış. Arkadaşlar şu an yukarıdan indirdiğim zincirler eski zincirler. Eski zincirleri yuvarlak içerisine alıyorum.
Kırmızıyla işaretlediklerim, yuvarlak içerisine aldıklarım arkadaşlar K ve L'nin yukarıdan inen zincirlerimiz, eski zincirler. Peki K ile kim eşitlenmiş? L. O halde K'nın karşısında kim olmalı arkadaşlar? L. B ile L'nin dizilimi aynı olmalı. L'nin karşısında kim olmalı? K. C ile de K'nın dizilimi aynı olmalı. Bu ikisi ise sitoplazmadan gelen yeni zincir olacak. Eski zincirleri yazınız. <clears throat> K ve L. Yeni zincirleri yazınız. K ve L demeyelim arkadaşlar. Eski zincirlerimiz K'ya A gelmiş. A ve D diyeceğiz. Hemen silelim orayı. Eski zincirlerimiz, evet. Eski zincirlerimiz kim? A ve D. Yeni zincirlerimiz B ve C. Eşlenme sonucunda oluşan A B C D zincirlerinden hangilerinin nükleotit dizilimi K ile aynıdır? Arkadaşlar kime K yazmışız? A ve C'ye. A ve C gördüğünüz gibi bakın. Eşlenme sonucunda oluşan A, B, C ve D, D zincirlerinin hangilerinin nükleotit dizilimi L zincirinin aynısıdır? Evet, kimlere L yazmışız? B ve D'ye L yazmışız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanda bir D N A molekülünün hatasız şekilde eşlenmesi şematize edilmiştir. D N A'nın eşlenmesi sırasında sitoplazmadaki değişimleri gösteren grafiklerden hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar sitoplazmadan serbest nükleotit aldığımızdan sitoplazmadaki nükleotit, fosfat, şeker ve bakın buraya dikkat edin lütfen arkadaşlar, toplam baz sayısı azalacaktır. Nükleotit azalacak doğru, fosfat azalacak doğru. Toplam bazda adenin, guanin, sitozin, timin bunun toplamı azalacak. Ama adenin azalmak zorunda değil. Belki de adenine ihtiyacımız yok. Adenin almayabiliriz. O nedenle cevabımız ne olacak? Bursa bir ve iki olacaktır. Aşağıda bir D N A molekülünün eşle-, kendini eşlemesi şematize edilmiştir. Çocuklar lütfen eski zincirleri alıyorum. Evet. Buraya bir yazıyorum. Buraya ne yazıyorum arkadaşlar? iki yazıyorum. Bakın şu an eski zincirleri yazdım. K bir ile aynıdır. N iki ile aynıdır. birin karşısında kim olmalı? iki. O zaman iki. ikinin karşısında kim olmalı arkadaşlar? bir olmalı. K ve L dizi, zincirlerinin nükleotit dizilimi birbirinden farklıdır. Bakalım K bir gibi L iki gibi. Evet, farklıdır. K ve M zincirlerinin nükleotit dizilimi aynıdır. K bir gibi, K bir gibi, M de bir gibi, doğru, aynıdır. L ve N zincirlerinin nükleotit dizilimi farklıdır. L kim gibi arkadaşlar? iki gibi. N kim gibi? O da iki gibi. O zaman yanlış. Cevabımız ne olacak? bir ve iki. Evet, üçüncü soruyu görmemiz için biraz küçültmemiz gerekiyor. Aşağıda D N A molekülünün hatasız eşlenmesi modellenmiştir. D N A'nın eşlenmesi sırasında sitoplazmadan gelen nükleotit miktarını gösteren grafik hangisinde doğru gösterilmiştir? Arkadaşlar, D N A'nın eşlenmesi sonucunda bu D N A'dan bir tane daha oluşacak. Yani bir tane daha gelecek. O zaman bakalım bize adenin kaç tane lazım? bir, iki, üç, dört tane adenin lazım. Timine bakalım. Timinler bir, iki, üç, dört tane de timin lazım. Sitozin ve guanini farklı renkle çizelim arkadaşlar. Sitozine bakalım. Kaç tane sitozin lazım? Bir tane. Kaç tane guanin lazım? Bir tane de guanin lazım. O halde doğru cevabımız Adana olur. dört tane adenin, dört tane timin, bir tane sitozin, bir tane guanin. Jetfen Tuğba Hoca'dan sevgiler. Hoşça kalın arkadaşlar.